Herkese selam arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlere Yusuf var. Bir de otur bir. Otur. Arkadaşlar, birimiz böyle yapacağız. Sağ mı sol mu diyeceğiz.
İlk öp.
O topla birbirimize 5'te kaç yapacağız? Bakalım nasıl olacak. Hadi hemen başlayalım. Taş kağıt makas yapacağız. İlk kim otursun diye. Tek tek taş kağıt makas. Tamam. Kim otursun?
İlk önce sen.
Hadi. Hadi.
Bak bana.
Hadi.
Sağ mı sol mu Emir?
Sağ.
Dur.
Aa!
İyi top.
Geç otur. Hadi.
Şimdi kaleye geç Yusuf.
Yo yo, bekle ilk önce onda belli.
Yok tamam unut.
Hadi.
Emir.
Sağ diyorum.
Ah.
<laughs>
Ya değiştirmedim mi?
<laughs> Yemin ederim değiştirmedim. Hadi. Hadi. İlk önce isabet yapacağız. Sonra da şut. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Geç. Hadi geç. İlk önce isabet gel. Bakalım kaçta kaç yapacağız. Ben bu topla. Rahat.
<laughs> Tamam top bile değil.
O topu kenara. Ha ikiniz de şey yapacaksınız. Sırayla.
Hayır hayır, İlk önce ben.
Tamam isabetli güzel.
Değil.
2'de 0.
Ha içine sokmaya çalış.
Köşelere atarsa 2 puan. Ortaya atarsa 1 puan.
Yusuf göstersene nereye sokmaya çalıştığımızı.
3 puan da biter.
Göstersene bir nereye sokmaya çalıştığımızı topu.
Arkadaşlar 3 puan da biter. 3 puan.
Buralara.
Ora 1 puan. Sağ taraflar sağ sol taraf 2 puan.
2 puan. 3 puan da biter. Hadi devam edelim.
3 puan az oldu lan.
Evet lan.
Yo yo.
5.
Hayır, şut da yapacağız. Şut da yapacağız. Video uzun olur.
Emir ikinci şutu. 2'de 0.
Ya benim top gelip geri bile gelmiyor.
Hadi hadi.
<laughs>
2'de 0. Yusuf 1'de 0'dı. Ha, 2'de 0 ikisi de.
Oo, girdi girdi girdi.
Girdi mi 2 puan.
Ne mi Nereye?
Hayır, girdi girdi. Girdi 2 puanım.
2 puan 0 puan.
2 puan mı? Evet. İkili at.
Kaç hakkınız var bu arada?
Yok, 3'te bitiyor.
Oğlum benim top bir.
Hadi. Hadi seçmeseydin.
Bana ne ya?
Hadi.
Yusuf çekiyor. Girmedi.
Oo.
3 puan. Emir kazandı.
Normal durumda skor 1-0. Ben öndeyim. Sıra vuruşlara geçiyoruz. Hadi. Arkadaşlar 5'te kaç yapacağız? Orası değil.
Nereye?
İlk önce Yusuf yapacak. Hadi.
Ya topu düzgün tut zaten yavruyu buraya.
Kalemiz bir dakika bir dakika.
Lan bekle.
Alttan buraya. Bakalım 5'te kaç yapacağız. İlk vuruşu. Git biraz daha.
Yusuf dandik topla ilk vuruşunu yapıyor.
Dandik bile değil. Dandiğin ötesinden ya.
<laughs>
Ay gol mü?
Gol 1'de 1.
Ben sana 5 tane atarım.
5 tane atamazsın ki.
Oha, nerede atıyorsun abi ya?
Ya oğlum bu kadar top gelmiyor. <laughs> Gol gol.
Gol değil, çıktı lan.
Lan nasıl çıktı ya?
Çıktı.
2'de 1.
Bence 3'te 1.
2'de 1.
3'te 1 şimdi. <laughs>
Vuracağım. Bu üçünü atmam lazım. Ah, ayağım çok acıyor. Gol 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 gol.
Değil.
Gol mü? Gol mü?
Değil.
Gol.
Gol gol tamam hadi.
4'te 2.
4'te 2 son atışı.
4 5'te 3 yapar mı? 5'te 2 bence.
Ya.
5'te 2 bakalım ben gerçek topla ne yapacağım.
Okey.
Adam gibi topla.
Attırma yani.
Ben sola ya.
Attırma öyle.
Hani attırmayacaktın?
Gol mü?
1'de 1.
Tamam. 2'de 1 bence.
Oh, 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 oh.
Ne?
Neyse tamam.
Bak 2'de
Yo yo sen o dedin.
Ya yürü git lan. Yürü git.
Tamam hadi hadi. Ağlama.
2'de 1 ben ne dedim? Benim dediklerim tutuyor bu arada. 3'te 2.
3'te 2.
<laughs> 3'te 2 bu ne lan?
Gol. 7.
Bence 4'te de 2, 5'te 3 yapacak.
Göreceğiz. Bayağı panik atıyor.
5'te 3. 5'te 3 yapacak büyük ihtimal.
Oha.
4'te de 2 dedim ben. Şimdi de 5'te 3 mü oluyor?
Lan bak bu ben.
Oğlum ben de buradan çektim. Oha ben buradan çektim.
Oha abart buradan mı çekiyordun?
Evet.
Bilmiyorum. 5'te 3 vurursa bütün tahminlerim tutmuş olacak. 5'te 2 berabere.
Berabere. Şimdi üçlü vuruşlara geçiyoruz.
<laughs>
Üçlü vuruş. Kendine çok fazla bir şey sanma. Şimdi üçünü de kurtaracağım.
Üçünü kurtaramazsın lan. 3'te 1 olacak.
Hayır bak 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 bir de bak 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 bak.
Büyük ihtimal 3'te 1 olacak.
Tamam. Buraya gelsin.
Oha ne yapıyorsun? Ya sen geri git ben de oradan çek.
Ben de oradan çektim lan. Şerif.
Şimdi dandik topla.
Bir tane.
Gol mü? Gol mü?
Nereye gitti göremedim ki tam.
Ne golü lan?
Hayır bak. Bak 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 bak. Bak böyle. Bak.
Ya gol değil.
Gol.
Hiçbir şekilde gol değil.
Bak gol gol gol.
Ağlama.
Ya gol ya yürü git.
Hiçbir şekilde gol değil.
Gol bak.
Karanlık gözüküyor kameradan, ben tam göremiyorum.
Bak topa vurdum böyle.
Hayır hiçbir şey.
Bak bak. Bak lan ne var? Valla.
Hadi.
Ters olsa attım sana. Ah.
Ya hadi hadi. Hadi.
Senden öğrendim.
Hadi 1'de 0 hadi.
Ya bir de bir ya.
1'de 0. Tamam 1'de 1 olsun lan.
2'de 1.
Çok bir şey yapabilecek de. 3'te 1 mi?
2'de 1. Oo!
Ya yürü git.
Baba baba.
Evet bu arada Emir oradan çekti. 3'te 1 olacak bence.
Direkt. 3'te 1.
İşte ya.
<laughs> Bütün tahminlerim tuttu bu arada.
Sen konuşma.
<laughs> Kadir çık.
Sen konuşma. Bak sen konuşmaman lazım. Sen kameramansın.
Kameramana hayat dersi veriyor.
Hop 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 hop. Ben o maviden çek.
Ne lan?
Ben o maviden çekmedim.
Oradan çekti herhalde.
Evet.
Oradan çekti. Hadi.
Aha yine.
1'de 0.
Elektrik çarptı. Ben çok elektrik çarpacak ya bir yandan. Adam olsa ikili vuruşlara geçer.
Kardeşim bak. Şu mavi. Heh, oraya.
Ya git sen oradan çekeyim.
Bayağı uzayacak ha video.
Gol, gol, gol.
Gol.